on soruluk yaparım yapmam testine göre paranoyak mısın? Sıçtık.
Hazır mısınız? Siz de bizle beraber çözüyorsunuz değil mi?
Çözüyorlardır. Öz, önceden izlenmiş.
Ha, oğlum ne sanıyorsunuz, biz bunları planladık lan iki üç saat.
Biz oturup çalışıyoruz. Sabah sekizde başladık mesaiye. Hepsinin varyasyonlarını hesapladık. Şimdi ona göre cevap veriyoruz. Ha, yarrak.
Yapmak lazım baba, canlı yayın.
Öyle yayıncı kolay olunmuyor amına koyayım. <laughs> Ortamda biri sen dalga geçti, sen de kendi dalga geçecek şeyler yapabilir misin?
Ortama çok bağlı ama yaptığımda oluyor yani.
Çok bağlı. Alakası birisi sikerim, bizdense kendimle öküz gibi taşşak geçerim ya.
Ha, tabii. Evet. Samimiyet çok önemli burada da. Burada herhalde onu soruyor bence.
Zaten e, onu soruyor yani, zaten harici biri yaparım. Yeni tanıdığın insanlarla samimiyet kurmak için ortak konular açacak şeyler yaparım.
Ben yaparım da. Ben de niyeyse şey var, belki fark etmişsiniz. Yeni tanıdığım insanlarla ben böyle hemen hemen şeye giremiyorum.
Ön yargı. Evet.
Sohbete çok hızlı giremiyorum niyeyse.
Ben yapıyorum ama hep şeyim kafada. Amına koyayım seni şimdi <laughs> çıkar senden bir şeyler. <laughs> Ne diyelim?
Ya ama yine burada ortak konu açacak şeyler illaki yaparım ya. Yaparım ama mesela benim ilk tanıştığım insanlar benden hep nefret ediyor ya. Benim bende çok var abi o ya.
O eskiden bende de öyleydi ya. Beni hep şey sanıyorlardı uzaktan gören.
Götü kalkık falan değil mi?
Götü kalkık, tri, artist bu takılıyordur, kimseyi ciddiye almıyordur falan. Bir, bir, iki gün tanışıyorduk. Ya seni yerim ben falan oldum.
Evet, sonra da hep şey diyorlar. Oğlum ben seni böyle çok nefret ediyordum kanka seni ilk gördüğümde ama
Ona diyeceksin ki amcık sen ön yargılısın amına koyayım. Bende problem yok. Sevgilin ve arkadaşların seni biraz ilgisiz bırakınca hemen soğuk davranmaya başlar mısın? Yapmam.
ben de yapmam.
Sevgilin telefonunu izinsiz ve izinli karıştırır mısın? Yapmam.
Yapmam da izin veriyorsa ba- bak diyorsa bakarım amına koyayım, ne olacak?
Bak ama. İzinsiz, ha, izinsiz veya izinli.
İzinli veya izinli derse bakarım da merakımdan değil yani.
Ha, bu benim hassas çizgim abi. Yani o çok özel bir şey artık telefon.
Hayır ama mesela atıyorum sevgilin olsa sevgilinle şey yapmaz mısın? Telefonu şöyle uzatıp ay burada izinli diyor mesela.
O, o öyle değil ki o.
Atıyorum telefonu uzattın al bak dedin dedi.
Ta al bak ne sen başladın karıştırmaya. Inbox'a giriyorsun, Instagram'a giriyorsun, yorumlara, mesajlara bakıyorsun.
Ya o kadar yapmam. Yapmam.
Karıştırmak odur.
Yapmam o zaman.
Değil mi? Bakarım ne olacak. Ya ben tercih etmem ya. İzinli de verse bakmam yani.
Güvensizlik o. Ya güvensizlik gibi de izinliden konuşuyoruz. İzinsiz zaten yapılmaz baba, izinsiz.
Onun fake'i de atılıyor ha. Al bak. Tamam oğlum. Tamam. <laughs> Halbuki orada neler var değil mi? Sevgilinin flörtünün eski sevgilini takip ettikçe sık sık kontrol eder misin? Hayır.
Hayır.
Sevilmeyen özelliklerin söylendiğinde alınganlık yapar mısın?
Alınganlık yapmam.
Yapmam.
Ama dikkate de alırım.
Dikkate de alırsın. Gerçekten doğru yorumluyor diye mi de bir sorgularsın.
Heh, evet.
Bazen millet boş boğaz amına koyayım. Sırf bir şey yapmak için ona eleştiri buna eleştiri yapıyor. Bazen diyorum ya siktir git amına koyayım diyorum.
Çok alakasız şeylerden, hani yapmadığım bir şey üzerinden konuşuyor yani mesela.
Evet biraz söyleyene bağlı. Doğru söylüyorsun.
Kimisi boş boğazdır, kimisi çok güzel analiz yapar. Ya kardeşim bak senin şöyle bir huyun var. Bunu yapmazsan daha iyi olur ha. Söyleme şekli bile çok önemli burada.
Harbi lan dersin.
Bir tartışmada haklı çıkana kadar tartışmaya devam edecek şeyler. Cordyceps net yaparım derdi buna amına koyayım. <laughs> Yapmam dese döverdik.
Burada da sorular öyle bir sormuş ki şimdi burada sonuna kadar haklıysan da gerçi bir yerde çok boş tartışıyorsan da sus dersin ya.
Bir yerde ben salıyorum. Haklısın diyorum ben. Genel olarak ya e, Kordi mesela yardırıyor.
Haklı olduğunu biliyorsan çok da tartışmaya gerek yok.
Diyorum ki aynen oğlum haklısın diyorum. İçimden diyorum ki yarram.
Olaya bağlı bazen yapabilirim. Ama genelde yapmam herhalde ya.
Yani düşünüyorum tartıştığım şeyleri. Ben tahammülüm yok artık. Ya diyorum geçiyorum. Yanlış anlaşılmaktan korktuğun cümleleri sürekli açıklar mısın? Yaparım. <laughs> Yaparım.
Bu önemli. Bu önemli bir özellik bu arada.
Ben çok açıklama yapıyorum. Çünkü çok varyasyon düşünüyorum kafamda. Sen?
Ben de yaparım abi. Bu, bu önemli bir şey bu arada. Çünkü bazen e, sen bir şey anlatmaya çalışırken gerçekten yanlış anlayabilecek insan potansiyeli çok.
Bir de bu karşı tarafı ne kadar kale aldığınla da ilgili. Ya bana diyorlar çok açıklama yapıyorsun. Bırak kim neyi düşünüyorsa düşünsün. Olur mu lan öyle şey? Adam beni niye yanlış anlasın ki? O adam beni izliyor burada ya da bir arkadaşım benimle konuşuyor. Neye güldün gene? Ne gördün gene yavşak? Bu soruyu biz de cevaplayabilirdik abi, evet. <laughs> Kısıtlandığını düşünde karşıdaki kişiyi kısıtlayacak hareketler yapar mısın? Yapıyorum.
Beni kısıtlamaya çalışıyorsa ben onu kısıtlayacak şeyler yapar mıyım?
Amcıklığını yapıyorum ben ama. Ya beni kısıtladı ben de kısıtlayacağım diye değil de bak kısıtlanmak nasıl bir şeymiş gör diye.
Yapılır abi. Yapılır.
Hani belki de.
Babali hoş geldin.
Hoş geldin. Kısasa kısasçıyım ben birazcık. Hoş bir huy değil ama.
Yo bu yapılır ya. Bu yapılmaz. Siz yapmıyorsunuz baba. Yapılır yani. Bir adam seni inadına kısıtlıyorsa sen de bir süre sonra bir şey yaparsın ona yani.
Bir masada altı kişi oturuyorsunuz. İki kişinin sürekli elinde telefon var ve gülüyorlar. İkisi mesajını düşünüyorsun. Bunu ima edecek bir şeyler yapar mısın? <laughs> Yaparım.
Ne konuşuyorsunuz la falan.
Sen de paranoyakta da hiçbir ize rastlamadık. Ha, adam olacaksın amına koyayım.
Eee ayıp olacaksın.
Hayırdır Zenya. Neydi bu? Yok bu o değil. Sen de paranoyakta da hiçbir şey iz bulamadık. Sen daha çok kendi halinde bir insansın. Birilerinin ne düşündüğüyle değil kendi düşündüğüyle ilgilisin. Bu nedenle insanların sana karşı her zaman net olmasını istiyorsun. Doğru. Kimseyi çözmek uğraşacağını bunu düşünemezsin. Herkes sana karşı dürüst ve net olduğu sürece daha sağlıklı ilişkiler kurabiliyorsun. Genel olarak tanıştığın insanlarla bir samimiyet yakalayabilirsin. Konuşmayı seven ve yeni insanlar tanımayı seven birisin. Bu nedenle samimi birisin. İnsanlara hemen yüksek enerjini geçirebiliyorsun. Seninle keyifli vakit geçiren herkes tekrar tekrar görüşmek istiyor. Genel olarak herkese güvenmeyi seçen birisin. Kendini kimseye kullandırtmaz ama yok yerde kimseden şüphe duymazsın. Bak helal lan.
Bu çok önemli ya.
Helal amına koyayım. Senin bir şeye problem gözüyle bakılman için somut şeylere dayanması gerekir. Sadece sen düşünüyorsun diye veya bir kişi sana empoze etti diye bazı düşüncelere kapılamazsın.
Bu çok uyguladığım bir şey ama millet bunu öyle değilmiş gibi çok şey yapıyor.
Öyle değilmiş gibi sana çok yansıtıyorlar.
Seni kim etkiledi? A- anan etkiledi amına koyayım.
Evet evet.
Kimse etkilemedi. Aklım var, beynim var.
Bunu sana çok yapıyorlar bu arada.
Çok yapıyorlar abi. Yani bir problem oluyor. E, affedersiniz yani küfürlü konuştum. Bir problem oluyor abi. Ortalık karışıyor mesela bizim grupta. Her gelen bana abi seni doldurmuşlar. Ya ben gerizekalı mıyım amına koyayım yani? Sen beni mi sikmeye çalışıyorsun diyorum. Ona bileniyorum ondan sonra. O öyle öyle devam ediyor. Bu...
Çünkü aslında baktığın zaman seni gerizekalı yerine koyuyor yani.
Ya abi sen dön kendi yaptığına bak önce ya. Sikeceğim amına koyayım, o mu doldurdu bu mu doldurdu. Aşırı tilt olduğum bir şey bu mesela. Bir kişi sana empoze et diye bazı düşüncelere kapılmazsın. Kendi fikri düşün her anlamda. Öncelik verirsin, eleştirmek yanlış yaptım ya doğru yaptığın şeylerin sana söylenmesi senin her zaman hoşuna gider. İyi eleştiriler seni iyi hissettirdiği gibi çok doğru. İyi eleştiri, doğruya yönlendirecek eleştiriyi çok seviyorum ben. Başta böyle bir şey oluyorum.
Ben sana diyordum bunu, hatırlıyor musun? Abi beni eleştir.
E, hep de eleştirdim ama hep böyle şey yerlerde.
İnce nokta.
Küçük noktalarda eleştiriyorum ben. O da benim tanıdığım, bildiğim, sevdiğim için. Diyorum ki ya buna dikkat et. Bence daha iyi olur ama sana, sana kalmış kardeşim falan diyor. <laughs> O da işte iyi arkadaşlığın, iyi ilişkilerin sonucudur.
Ama lazım abi.
Tabii abi seni hep birlikte yukarı götürecek. Yani ben mesela bazı dönemlerde çok sinirli oluyorum. Sinirli olduğum zaman geliyor çevremdekiler işte. Abi sen bu aralar biraz ters olsun. Ee, bir sıkıntın mı var? Sonra da abi sağ ol. Aslında orada ne demek istiyor? Bu şekilde yapma abi. Sikerler diyor yani.
İmkansız da o.
Senin doğum tarihinden hesapladım, kırk yaşında evlenecekmişsin. Ya Merve bırak bu işi. kırk...
Merve.
Merve! Kapat yayını. <laughs> Yayının açık kalmış. Yok yok ya o kısmet.
Bak biri ne yazmış yukarı bir gelsene.
Ne yazmış?
Abi bu testi beş on sene önce çözsem hepsini farklı şartlardım ama sanırım yaş ilerledikçe bazı şeyler değişiyor.
Ya yaş ilerledikçe bazı şeyler değişiyor. Kesinlikle öyle. Ben bunları hep okurken bir geçmişe gidiyorum, bir şimdiye geliyorum. İnsan büyüyor işte oğlum. Evet güzelmiş, bunu da sevdim lan.
Ekip helal.
Ya bu ne oğlum ya? Bu, bunu az önce gördüğümde sana sordum. Bu ne bu?
Biz bu Winx perilerini bilmiyoruz ki siz bize bunu vermiş.
Winx perisi neyim ben? Ben peri mi çıkacağım? Burcuna...
Girsene bir, bir girsene. Burcun ne?
Oğlak. Oğlam.
Liderlik.
Liderlik vasfına fazla hakimsin. Herkesi kendin gibi düşündüğün için başına birçok şey gelebiliyor. Amına koyayım. <laughs> Kimsenin sana zarar verebileceğini veya bununla uğraşan inanmıyor. Onunu. Seni zor durumlardaysa her zaman destekçi olan arkadaşlarını kurtarıyor. Dikkat çeken ve ön planda olmaktan da hoşlanan birisin. Fiziksel özelliklerin ve iyimser yaklaşım sayesinde dikkat çekmek için ekstra çabaya girmene gerek kalmıyor.
Hayırdır baba?
<laughs> Bulum. Ulan bu astrolojiye inanmayanlar mal amına koyayım. <laughs>
<laughs> Çok doğru bir tam nokta atışı ya.
Sen senin burcunu getir.
Yengeç.
Yengeç.
Kanka dünkü gibiyim. Önümü görmüyorum, yapma. Romantik bir karaktere sahipsin.
Bak mesela yengeçte sürekli romantizm romantizm. Ben romantik bir adam değilim abi.
Niye yükseliyorsun oğlum? Tamam sen kakarakoko raconsun lan baba. <laughs> Romantik bir karaktere sahipsin. Hayattaki her şeye sevgiyle yaklaşıyorsun. Sevginin iyileştirici gücü olduğuna inanıyorsun. <laughs> Siktir amına. Herkese yardım etme isteği dolusun. Arkadaşların iyi ve kötü günde hep yanlarında oluyorsun. Vefalı verme. Yengeç genelde şey değil mi? Anaç ruhlu olan.
Herhalde öyle.
Sakin bir yapım var. Seni sinirlendirmek zor ama sinirlendiğin anda etrafta bulunmamak herkes için en iyisi.
Bu doğru bak. Ben harbi sinirlenen bir adam değilim kolay kolay.
Vay, öyle. İşte o kimisinin gözü dönme durumu işte.
Benim eniştem abi bak. Dünya sakini adam bak hani adamla her türlü konuş. Adam bir kere falan sinirlendi hani kaç yıldır bir kere falan görmüşümdür ama böyle bir sinir yok. Harbi öyle, bazen öyle bir tipler var, adam patladı mı var ya harbi kaçacak yer ara ya. Manipülatif burçlardan biri. O ne demek kardeş?
Ha, manipüle eder diyor adamı. Tamam. Sik gibi testmiş. Ee, hangi Şirinler Köyü üyesi?
Bu da boş ya.
Ya oğlum bunları gerçekten... Ya ge- geçiyorum. Bu ne oğlum ya?
Bunu geç ya.
Ne sevinecek miyim Gargamel çıktım diye amına koyayım şimdi. <laughs> yedi soruluk psikolojik teste göre sahip olduğun ruhsal bozukluğu ortaya çıkarıyoruz. Bak hadi bakayım çıkar.
Hadi bakalım.
Yaşadığımız süre boyunca karşımıza çıkan her şey gün sonunda bizim karakterimizi tamamlar. Bazı şeyler bizi alt üst ederken bazı şeyler ise her şeyi artık farklı görmemizi sağlar. Bu yedi soru. Tamam. Kendini bugün nasıl hissediyorsun? Çok daha iyi, çok daha kötü, her zamanki gibi yorgun ve tükenmiş. Ben şu an kendimi, bak yayından önce çok yorgun ve tükenmiştim. Yayına girdim, çok daha iyi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun kendini?
Ben bugün her zamanki gibi hissediyorum.
Ya Raydik nasıl hissediyorsun?
Çok daha iyi de tamam, bugün çok daha iyi hissetmiş olayım.
Hayır hayır. Her zaman gibi hissediyorsa öyle olmalı.
Seninkini yapak.
<laughs> Sonra da seninkini yapar.
Ha, sonra da benimkini seçeriz hemen hızlı hızlı.
Çok daha iyiyim bugün. Kendini sevme yüzdeni öğrenebilir miyiz? Yüzde yüz. Seksen.
Pay bırak abi. <laughs>
Seksen, yüzde yüz sevmek için kendimle ilgili şikayet ettiğim şeylerin olmaması lazım. Seksen. Yüzde yüz. Bak Hugin. Kendini yüzde yüz seviyorsan bir sıkıntı vardır baba orada.
Vardır vardır orada bir sıkıntı. Bir pay bırakmak lazım.
Mutsuz olduğum bir yerde nasıl davranırsın? Hemen gitmek isterim. Herkesin enerjisi düşürürüm. Yine de her şey yolundaymış gibi davranırım. Sessizleşirim. Hemen gitmek isterim ben.
Ben de ya hemen gitmek isterim ya da sessizleşirim.
Sessizleşir, evet. Bu görsel seni rahatsız ediyor mu? Yo.
O güzel de duruyor yani.
Güzel ha. Wallpaper mı yapsak? Yok.
Wallpaper gibi harbi.
Hayır. Bunlardan hangisi yaşamak istemezsin? Beni mutlu eden şeyleri kaybetmek istemem. Sürekli geleceğimi düşünmek istemem. Sevmediği şeylere kendimi zorlamak istemem. İnsanların beni umursamadığını görmek istemem. Benim cevabım burada sevmediği şeyleri kendimi zorlamak istemem.
Hangi insanlarla arkadaşlık kuramazsın? Sürekli ön planda olan, benden daha fazla dikkat, sürekli kendini öven, her anlamda başarılı olan biri.
Kendini öven herhalde ya.
Evet, kendi her anlamda başarılı olan biri. Niye arkadaşlık yapmayayım amına koyayım, ne güzel.
Ne güzel bir şey la.
Son olarak bunlardan hangisi seni güçlü hissettirir? Birinin sürekli senin için çabalaması, başarılı olmak, geleceğini güvence altına almak, etrafında bana cesaret veren biri olması bunlardan biri değil. Birinin sürekli senin için çabalaması beni güçlü hissettirmez. Ee, vefakarlaşırım yani, şey olurum. Başarılı olmak beni güçlü hissettirir. Geleceğini güvence altına almak güçlü hissettirir. Etrafımda bana cesaret veren biri olması, yani kendimi cesaretlendiririm en kötü.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Bunlardan biri değil. Yani o zaman başarılı olmak veya geleceğini güvence alt... Başarılı olmak güçlü hissettirir insanı ya.
Hissettirir ya başarılı olunca.
Sen panik bozukluğuna yatkınsın. Vay amına koyayım. Sen panik bozukluğuna yatkınsın. Hayatta çoğu şeyden korkuyorsun. Bir risk aldığında onun en ihtimalsiz sonuçlarına bile düşünmeye başlıyorsun. Bu durumda senin e, zaman içinde panik yapmana neden oluyor. Doğru mu söylüyor diye bakıyorum. Gol. Tamam, gol.
Gol!
Gol. Bravo. Aldığın kararlardan emin olamıyor ve bu kararın sonuçlarını düşünmeye başlıyorsun. Hayatta hep doğru olanı yapmaya çalışmış birisin. Mesela bu beni çok yoran bir şey. Çocukluğumdan beri benim huyum bu yani. Hep doğru olanı yapmaya çalışayım.
Dört dörtlük olacak.
Dört dörtlük olsun. Bunu yaparken de çok fazla düşünmemişsin aslında. Seni şimdi yanlışa ve hataya iten şey çok fazla düşünmek. Hayatında aldığın kararlar iyi veya kötü senin kararların, senin isteklerin. Sen istediğin için yaptığın şeylerden korkma ve pişmanlık da duymamalısın. Benim böyle bir huyum yok. Burada biraz götünden atmış.
Ya.
Hani var bazı güzel dokunuşlar ama götten atma kısımları da var. Sürekli bir şeylerin sonucu düşünmek senin o an... Bir şeylerin sonucunu hep düşünürüm ben. Doğruya doğru.
O önemli ama ya.
Hep sonuca düşünerek hareket ederim. Hep kötüyü düşünürüm önce ama bu beni bozar diye değil yani. Kötüyü düşünüp ona göre önlemimi alırım. Her şeyin iyi şekilde yapabilmek için çok fazla stres altına giriyorsun. Bu strese sokuyordur, doğru. Bu stresi o an hissetmesen de sonra seni karşılaşıyor. Kendi büyük... Tamam yeter. İçim karardı, bu da ağlıyor burada ya. Yüzde elli elli diyelim.
Evet evet bu biraz...
Yapacak mıyız sana da?
Ya hemen doldurayım mı?
Doldur bakayım.
Kendini bugün nasıl hissediyorsun? Hemen doldurayım mı?
Heh.
Ben bugün her zamanki gibi hissediyorum. Kendini yüzde seksen. Mutsuz olduğum bir yerde sessizleşirim. Beni rahatsız etmiyor. Bunlardan hangisi beni mutlu eden şeyleri kaybetmek istemem. Sevmediği şeyleri kendimi zor... Ya burada biraz da bunu isterim yani. Çünkü mutlu edecek şeyler önemli yani hayatında lazım. Hangi insanlarla arkadaş kendini sürekli övenlerden nefret ediyorum. Ben, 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 ben.
Maalesef.
Son olarak bunlardan hangisi seni güçlü hissettirir? Şu ikisinden biri ama burada da başarılı olmayı seçiyorum.
<laughs> Aynı çıktı.
Hayır, farklı cevaplar verdik, aynı çıktı.
Bir dakika dur peki.
Orada o şey bir şey değiştiriyor orada.
Hayır, hayır bir şeye bakacağım. Dur dur. Çok daha iyi. seksen. Ee, hemen gitmek isterim.
Hemen gitmek isterim. Ha, evet de bakayım ne olacak.
Evet. Bak şimdi. Beni mutlu eden şeyleri kaybetmek istemem diyelim. Sen onu sürekli ön planda olan, sürekli kendini öven, e, başarılı olmak. La siktir git amına.
Ya böyle kardeş.
Ya, iki tane algoritma koymuş içine, <laughs> hangisi çıkarsa ya.
Test test.
Test bozuk değil de yüksek ihtimal bir, bir iki şey çok etkiliyor.
Bir iki yer etkiliyor aynen. O yüzde sekseni yüzde yirmi yapsan değiştirir harbiden.
Ya bu yemek testi senin hayattaki en büyük derdini söylüyor. Şu an aç mısın? En çok ne yaparken dışarıdan yemek söylersin? Vallahi ben dizi film izlerken hep canım çekiyor ya.
Valla dizi film daha iyi ya.
Peki neden dışarıda yemek söylemeyi tercih ediyorsun? Sınırlı vaktim var, yemek hazırlamaya uğraşamıyorum. Bu bende var. Arkadaşlarımla ailem gece dışarıdan söylemek daha kolay oluyor. Daha ekonomik. Tek cevabım var. Seviyorum.
Sınırlı vaktim var. Yemek hazırlamakla uğraşmak istemiyorum.
Ben seviyorum da ya.
Seviyorum. Bir de dışarının yemeği de güzel oluyor kardeş ya.
Pratik oluyor baba.
Harbi güzel oluyor. Daha ekonomik değil bu arada. O imkansız.
De, daha ekonomik falan öyle bir dünya yok lan. Vallahi sınırlı vaktim var diyeyim ben, diyelim. Kahvaltıda aran nasıl? Her zaman iyi bir kahvaltı yapmaya çalışırım. Hayır. Poğaça, simit falan araş- atıştırıyorum. Çoğunlukla sigara, kahve. Benim bu.
Ben onu sevmiyorum.
O zaman ben çözeyim. Sen eklersin. Pilav nasıl olur?
Şu... Pilav hepsi olur bunlar. Sebzeli dışında hepsi olur.
Ne koyayım?
Zerdeçallı da olmasın.
Kuru kuru pilav, sebzeli, etli.
Kuru pilav da çok iyi. Nohutlu da çok iyi.
Etli de güzel.
Etli.
Nohutlu da güzel.
Ben şu nohutlu pilavı aşırı seviyorum ya.
Vallahi hepsini çok seviyorum. Ben pilav çok seven bir herifim. Şehriyeli olmalı ama. Ama şehriyeliyken üstüne et de gelir, kuru pilav da gelir. Zerdeçal ne amına koyayım. Sebzeli, nohutlu. Hepsi güzel.
Burada kötü olan yok. Aa bak mobilya bakıyordum dedim ya. Bizim o mobilyacıların orada bir kuru fasulye yapıyor adam.
Ha.
Erzurumluymuş, özel getiriyormuş.
Uncharted vardır bugün. Yok.
Yoktur.
Yoktur.
Ketçabı bak ben pilava...
Soru bile artık şeyli değil mi? Vardır bugün.
Vardır ya. Vardır ya.
Yoksa sikerim belanı.
<laughs> Bu arada şeyi hiç sevmiyorum. Ketçap. Pilava ketçap.
Ben severim.
I ı.
Ketçap mayonez sıkarım ben. Eğer normal düz pilav getir sıkmam. Ama böyle yetersiz bir pilavsa dayarım abi hemen. Vallahi ben düz pilavcıyım. Şu an hepsi okeyim. Şehriyeli diyorum. Hmm. Pilavın yanında ayran içilir mi? Vallahi fark etmez.
İçilir de fark etmez de yani. Kola da iyi gider.
Peki şimdi ocak başına gittik ne yesek? Ay.
Abi Adana gider ya.
Vallahi ben ocak başına gitsem
Hepsi gider ki bunların.
hepsi gider ya.
Bunların gitmeyecek yok ki burada.
Kaburga belki çok tercih etmem bir yanda. Ama biftek, patlıcan kebabı, pirzola, biftek ya.
Pahalı oluyor.
Kuzu şiş hepsi okeyim. Hangisini daha çok acıktırıyor? Mangaldaki etin ya- yağının ateşe düşen çıkardığı ses, kızaran tavuk, üzerine sos dökülen haşlanmış sebzeler beni her şey acıktırır.
Beni her şey acıktırır. <laughs>
İlk buluşmada her şey yenir mi? Amına bile. Buluştuğum kişiye göre dişi ben yerim, beni doğru tanısın. Sos falan ağzıma yanama buluşta dişime bir şey kaçar hoş olmaz. Ee, ya deli misin her şeyi yerim ben. Şimdi burada önceden bunu tartışmıştık. Herkes burada ne var amına koyayım falan der ama bir kasarsın.
Bir çekinirsin.
Bir götün titrer şimdi kimse boş yapmasın. O ikinci buluşmadadır.
O ikinci buluşmada böyle ya gel gömelim. Üçüncü. Ben burada ilk buluşmada yaptığımı bilirim ama işte kişiden kişiye biraz değişiyor.
Karşıdaki kişinin sana ne kadar bir böyle samimiyet gösterdiğiyle alakalı abi ya.
Dürüst olacağım burada. Kişiden kişiye değişir abi. Çok düşünsene böyle prenses gibi hanım hanımcık gelmiş. Böyle sadrazam gelmiş böyle oturuyor.
Onunla lahmacun yiyemezsin yani.
Fıçık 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 fıçık. Şimdi onu da sen dürdün mü orada? Dürersin ama sonra ne olur onu bilemem.
O da senin kitabını dürer sonra yani.
<laughs>
<laughs>
Allah ben her şeyin hiç umurumda değil. Lahmacun da gömerim. Soğanladığımı kasmam yani.
Ya he, Merve şu an öyle bir üfürüyorsun ki.
Merve! <laughs> Yok ya olabilir öyle var ya. Söyle bakalım çikolatayla aranla. Öf, bayılırım.
Çikolata harbi güzel ya. Pizza o.
Peki ya pizza sever misin?
Pizza da güzel.
Arada yerim. Ben pizzacı değilim artık.
Ama oturup da sürekli pizza pizza demem yani.
Evet. Arada yerim.
Ama yenir yani. Şimdi şurada bir dilim gelse yemez misin?
İçinden geçerim. Bu kadar soru cevapladıktan sonra söyle bakalım açlık tokluk durumu nasıl? Bir değişiklik olmadı bende. Çünkü yeni yedik.
Benim de yeni yediğimiz için çok bir şey değişmedi ama bir ağzımın suyu da aktı.
Aktı. Son olarak yemekten önce tatlı yenir mi? Ben yerim.
Ben yemem yemekten önce. Zaten az yiyorum. Sen kafayı manitayla bozmuşsun.
Benim kadar seviyorum. Başkasına baktım ulan ne güzel bakıyor. Seviyorum ya o kadar aşıksın ki. Bunu Adana'dan nasıl çıkardın amına koyayım?
Nasıl anlıyor ki böyle? Adana'dan biftekler nasıl anladın?
<laughs> Allah kavuştu. İnşallah mutlu sonla biter. Sen yine de delirme bu kadar. Bu sonucu da manitana gönder ki onu ne kadar sevdiğini öğrensin.
Biraz bu olmamış.
Zaman kaybı.
Kaç yıldır oyun oynuyorsun, açsana bir abi.
Aynen bak. Cinsiyetinle başlayalım.
C J.
Erkek. Yaşını da öğrenelim.
Sen doldursana bir. otuz beş kırk dört oldun lan artık. <laughs>
Siktir lan. Hayır lan daha saati... Amına koyayım Aralık yirmi yedi gelmedi. Sikerler otuz dördüm hala. yirmi beş otuz dört baba. Kimse kusura bakmasın. Bir daha da o diyor girmem. <laughs> Hangi oyun çocukken oynardın? Serious Sam, Half-Life, G T A Vice City, C S bir altı. Hepsini oynadım amına koyayım.
Ama burada herhalde senin çocukluğuna Half-Life mı daha çok denk geliyor, C S bir altı mı?
Ben Half-Life denk geliyor ama Half-Life çok oynamadım. bir beş bir beş takılıyordum ama Half-Life'çi değildim yani. En çok hangi oyun oynadın dersen C S bir altı oynadım ama e, ondan önce ne saçma olmuş.
C S bir altı. Bence sen burada Half-Life'de. Çünkü hani orada bence zamanla alakalı demeye çalışmış bunu.
Evet bence de onu düşündüm işte. Half-Life diyelim. Aşağıdakilerden hangi oyun evreninde kendine daha çok yakın hissediyorsun? Hey hey hey!
Ay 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 ay.
Dur bakalım orada. The Forest motherfucker.
Roblox. <laughs>
Oyunun başından kalkmak için ne olması gerekiyor? Uykumun gelmesi, oyundan sıkılınca işim varsa. İşim işim dinlemem. Oyundan sıkılınca kapatırım. Uykumun gelmesi hiç çözüm olmuyor yani.
Evet.
Oyundan sıkılınca. Oyun oynamayı hangi oyunda başlamış olabilirsin? Senin yaşın buna yetmez. Metin iki koymuşsun, Ultima Online koymamışsın. Sinek. G T A San Andreas, Minecraft, Doom. Abi yani.
Burada yok ki, oyun koymamışlar ki ya.
Oyun oynamaya ben Larry ile başladım lan. Larry'i bilmez kimse. Memeler vardı hep. Metin iki diyeceğim. Ultima Online olduğu için. Metin iki oynamadım bile. Çok az oynadım yani. Bir gün falan oynamışım. Peki C S G O'daki efsane haritanın ismi nedir? Dust iki. Kaldırdılar değil mi onu?
Dust iki şu an evet profesyonel arenadan kalkmış.
Ya Doom'da oynadım ama yani Doom şey değil yani hani benim için o değil. Son olarak gün hangi saatte daha çok oyun oynuyorsun? Gece.
Gece herhalde ya.
Gececiyiz biz. on plus yıllık.
on plus.
Ne on plus lan? yirmi plus.
yirmi vardır ya.
yirmiden fazla.
Orada işte Doom desen.
Ha? doksan dokuz yılında Ultima Online'a ben online oyuna daldım yani. doksan dokuz yılı bak. Burada birçok kişi doksan dokuz, sen doksan dokuzda yoktun.
Evet.
Yani.
doksan dokuza vardım.
Yani.
Bir yaşım. <laughs>
<laughs>
Ben hep, benim en çok hatırladığım bizim eve internet ilk geldiğinde garson kız oyunu vardı. Evde onu oynuyorduk telefon hattından.
Rano sus lan, o, o gülüşü kaçırmadım. Neye güldün? Neye güldün lan az önce?
<laughs> Harbi hatırlamıyorum.
İmalı bir gülüş atmışsın bak, ben hep yayın sonralarında görüyorum bunları.
Harbi hatırlamıyorum. <laughs> Harbi hatırlamıyorum. Garson kız diye bir oyun vardı. Ben onu oynuyordum. Bir de testereyle böyle üst kata alt kata çıkıp tüm ofisi kestiğim bir oyun vardı. <laughs>
Garson kız kral oyun. Bir de farklı türde doldursana. Dur bakalım, bir de Mert doldursun. Gel bakayım. Seç bir çatır çatır.
Ben de buna doğru geliyorum az kaldı. Hangi oyunu çocukken oynadım? Ya ben burada Half-Life'ı da çok oynadım. C S bir altı'yı da çok oynadım da. İkisini de çocukken oynadım.
Half-Life senin zamanında vardı ama sen geç oynayanlardansın o zaman. Çıktığında değil tabii.
E, tabii ilk çıktığında değil. Ama yani bir altı derim ben burada ya.
Cinsiyet seçmemişsin.
Erkek. Aşağıdaki hangi öneminde kendine daha çok yakın hissediyorsun?
Roblox gibi ya.
Yani burada Doom, Age of değil, Forest da değil, Roblox da değil aslında. Hiçbiri bana yakın değil. Ama ya ben burada küçükken bunu oynuyordum. Benim dayım çok oynuyordu. Onunla beraber internet kafede oynuyorduk. Conqueros ama ha. Oyunun başından kalkman için ne olması gerekiyor? Valla. Ya oyundan sıkılmam lazım ama uyku çok engel olamıyor benim de. Oyundan sıkılınca derim. Oyun oynamaya hangi oyunda başlamışım? Metin iki ömrüm boyunca oynamadım. Doom oynamadım. LoL oynadım. Minecraft, San Andreas ama burada muhtemelen tarihle soruyor. Ben de San Andreas diyeyim. Ama muhtemelen aslında bizim Metin ikiyi falan seçmemiz lazım. Dust iki. Günün hangi saati daha çok oyun oynuyorsun? Ya benim akşam gece arası gece diyelim ya.
Akşam gece. Ha siktir. <laughs> Adam zaten yirmi bir yaşında.
<laughs>
<laughs> yirmi üç yaşında.
Ne değiştirdi acaba burada?
Ne bileyim ya. Lan zaten on sekiz yirmi dört aralığını seçtirtti sana yani.
Seçtim yani, onu da vermemesi lazım.
beş yaşında şey oynuyor değil mi? G T A oynuyor. Evet.
<laughs>
<laughs> Yine bir tane zorlanacağımız
Zorlu seçimler yapacağınız bir
test. Bunu da yapalım. Ondan sonra şey yapalım.
Video.
Video izleyelim. Sonra